Ya Neyse ya.
Hadi bakalım. Hadi başlayalım bakalım. Ses güzel. Sana götelek dedi. Dogex hoş geldin canım. Oğlum Dogex sen eskiden ne kadar iyi çocuktun lan. Buraya alıyor
O ne demek ya öyle?
Ne yapsam ya? Lava da çağırıyorlar.
Kanka nereye? Nereye Anılcan nereye?
Kanka bilmiyorum ki ne yapayım.
Ayrı yayın yapayım çıkayım gelelim seninle gezelim Anılcan, ne diyorsun?
Yok kanka.
Peki eyvallah Açko. <clears throat> Laf arasında yedirtemedik chat.
Lan dur. Şuna gideyim.
Bu kadar eski miymiş ya?
Zırhımı çıkardığım şeyden değil mi bu? Vallahi ondan galiba.
Minecraft'ta bunu biliyor muydun?
Onun farklısı galiba bu.
Aa ne oldu lan?
Ayakkabısı vardı değil mi? O yüzden öldü bu.
Arka. Öldü. Beni niye vurdun amına koyayım Kaan abi?
Kördüm korktum amına koyayım. Bir can adam amına koyayım.
Önündeki adam 30 mermi atamadı, sahaya bir tane attı.
Lan adamı vuracaktım zaten amına koyayım.
Abi yapabiliyorsak
Dedemin amı gözü dağıttığı bir macera.
Yapalım. Tamam, sandık odası dediğim anladınız. Böyle bir terminal yapalım.
Ne yapıyor kanka?
Güzel güzel. Bu kadronun var ya sırtı yere gelmez öyle söyleyeyim. Kanka oraya yapacak bir şey yok.
Kanka.
Veremeyiz.
Ananı. Oğlum ben de güzel çatışıyorum.
Kanka biz nasıl bir ekibiz amına koyayım ya. <laughs> Biz ne kadar yarak kürek bir ekibiz. Bir tane normal adam yok ya amına koyduğumun yerinde.
Bana doğru W bas.
Geldim.
W'den çekemiyorsun yetişemiyorum ama onu söyleyeyim. Gel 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 kardeşim.
Balçık topları bitti.
Beyler bundan sonra öldüğünüzde yaklaşık 10.500 hakkınız var.
Helal olsun bize değil mi Cibo? Şeyine baksana, çantana baksana.
Aa ona da.
Benim çantama nasıl
Sesini kız çok fazla çıkıyor. Oğlum desenize videoyu açayım. Siz yayının sesini kısın azıcık amına koyayım.
Ananı sikeyim benim çantamın hali ne oldu? Bu ne amına koyayım?
Allah'tan çantamı kapatmıştım kanka. Allah'tan kapatmıştım ya.
Oğlum bunu nasıl yapıyorsunuz?
T. Altın kuralınız eğilmek. Yüzünüzü arkanızdaki...
Oo çok kötüydü bu.
Nasıl yani?
Bağırıyorsun ya ses çok fazla geliyor. Okeydir ya şu an.
Zıplayamıyoruz hacı balçık.
Beşiktaş oynamıyor.
Kanka senin ananı sikerim bak ha.
<laughs> Hak etmiş amına kodum.
Bak bunu hak ediyorsun.
Altına gir, altına gir.
Görmedi,
Görmedi,
Görmedi.
Git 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 yürü. Abi abi abi.
Abi üstünden atladı, üstünden atladı.
Vay canına!
Bir durun oğlum, anlatmayın. Ben de dinliyorum amına koyayım ya.
Ne dinlemesi?
Üstünden atladı.
Vay! Görmedi,
Görmedi,
Görmedi.
Git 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 yürü. Abi abi abi.
Dinlemek. Dinlemek bak dinlemek.
Altına gir, altına gir.
Görmedi,
Görmedi,
Görmedi.
Git git git.
Dinlemek. <laughs> Bak şimdi şuraya bak.
Abi abi abi.
Dinlemek. Abi üstünden atladı, üstünden atladı.
Vay canına!
Bir durun oğlum, anlatmayın. Ben de dinliyorum amına koyayım ya.
Abi dinlemeyi yoksa gölgeyi görmedin.
Aa, gördüm.
Abi gölgeye geç, adamı da görmedin.
Nasıl yani?
Allah Allah.
Adam da gözüktü. Kırmızı kırmızı.
Yukarıdan bak.
Merhabalar.
Kim mi?
Allah! Rampa var.
Kürekle devam et.
Sen flash'ı mı açtın ya?
Sen açmışsındır lan.
Oğlum düş ya, ne olur düş ya.
Ölüm tehlikesi atlattım.
Tedy bir şey diyeyim mi? Oğlum ne yapıyorsun? Aa!
Sizin bu IRL tekrarı YouTube'dan kaldırıldı.
Nasıl yani? Daha dün vardı, bayağı da izlenmişti.
Bak hatta nedenini söylüyorum. Bekle.
Oğlum daha dün YouTube'da benim önerilenlerime çıkıyordu amına koyayım burada 810 bin izlenmeyle.
Taciz ve siber zorbalık.
Ne alaka amına koyayım? Niye öyle bir şey oldu?
Bilmiyorum.
Abi kimi taciz ettin lan?
Lan ne o, manyak mısın amına koydum, o ne demek, tövbe estağfurullah.
Benim abi orada senin götü çekeceğim diye.
Lan oğlum ni aa ulan YouTube benim iznim var ya, manyak mısınız ya siz? Kimi zorbaladın? Ya yok oğlum, öyle bir şey yok. Onu atabiliyor mu lan geri?
Şey yapacağım ya. Talepte bulundum. Olmazsa geri yükle, bir daha atarım.
Heh, tamam. Şey de Koyza buraya al dostum.
Alayım hemen hemen.
Türkçe biliyorlar mı?
Biliyorlardır. Var bu Türkiye'de şeyler.
Merhaba YouTube.
Tedy niye bizi silmişler lan?
Kanka bir saniye al, videoyu geri aldıracağım. Merhaba YouTube. Kaldırılan IRL videomuzun sahilde geçen ve Berhim ismindeki arkadaşımla olan videomuzun YouTube'da yayınlanmasına izin veriyorum. Herhangi bir taciz, zorbalık vesaire yoktur. Saygılarla.
Benim Berhim, merhaba.
Burayı kes. Duymasınlar.
Abi şey, taciz ve siber zorbalıktan kaldırmışlar.
Ya Siber nasıl bir zorbalık yaptı? IRL yayın ya o.
Ben
IRL yayın ya o.
Yok ya, biri piçliğine şey yapmıştır. İhbarda mı artık ne diyeyim, o ihtarda bulunmuştur.
Yani yok.
Allah Allah Ya.
O yüzden.
Vurdum, şiddet de var.
Allah ya.
<laughs>
Ya yok kardeşim, bir şey yok ya o videoda ya.
Ona gerçi vurma denmez. Dokundum.
Dokunmak.
O videoda bir şey yok ya.
Çok müzik dinledik ondan mı acaba?
Yok yok.
Onlar sorun değil.
Tedy kameraya bakıp konuşmazsan sevinirim, utanıyorum. Niye? Göz göze gelince sen utanıyor musun lan? <laughs> He?
Taciz suç mu ya?
Allah Allah, taciz suç mu ya?
Salak harbi harbi düşecek amına koyayım.
Tedy aynısını söyledi.
Lan oğlum niye ayağında durmaya çalışıyorsun?
Dedi aynısını söyledi.
Gerizekalı gazı.
Aleykümselam canım, hoş geldin.
Merhaba.
Ananı sikeyim.
Katil oldun.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Görgü tanıklarını da öldürelim.
4 leşe çıktın amına koyayım.
Kankim rahat ol, şimdi adamlar smoke'tan çıkacağımı hiç tahmin etmeyecek. Adamlar zannedecek ki ben A arkasıyım.
Mistake.
Ben rahat ol Ahmet'im. Adamlar A arkasıyım zannedecek. Bak burada, bak gördün mü?
Sikeyim, buradayım ben, görmüyor musun?
Ama sana bir şey diyeyim mi? O bak orada kanki bir sütun koymuşlar ya, onun anasını sikeyim yani. O sütun koyanın mapper'ın anasını sikeyim.
Molly attı dura bak.
Bu ne amına koyayım?
Çok onu öyle
İsmi gözükmedi. Sola atarım.
Sola at, sola.
Healer arkası half.
Ben de sağa atıyorum. Bekleyin girmesin.
Aa, niye geçmiyor?
O kadar amı götü dağıtmış buranın.
Oğlum nasıl yani amına koyayım?
Ne yapıyor oğlum bu?
Görkem sen de yer misin?
Görkem ne ya?
Ben buraya koyayım sonra yersin.
Oğlum mal mı ya kanka bu?
Allah Allah.
Oğlum kaç tane
Gogo'ya diyor. He tamam o zaman sıkıntı yok. Viskinin sonunda nasıl? Hoş geldin canım. Ne haber bakalım? Az önce ne oldu ya klipte?
Oğlum kaç tane robot var burada? <laughs> Allah senin belanı.
Bir şey diyeceğim. Detroit'i izlediniz mi o gün Zeyno'dan? Bu salağa diyorum ki oyna. Bak başladın, Detroit güzel bir oyun, bitir, oynamıyor. O gün izlediniz mi hacı? Bunun devamı gelmeli bence, anladın mı? Ben izleyemedim o gün, dışarıdaydım. Ama oynaması lazım, anladın mı Detroit'i? Detroit öyle bir oyun. Bırakılmamalı yani, gayet güzel bir oyun. Aleykümselam. Seyahat Şişman abi Taha'ya da iyi koydun demiş. Eyvallah kardeşim, sağ ol. Sağ ol. <laughs> Ya Haaland yok, oynamıyor hacı, oynamıyor ya. Bırakılacak bir oyun değil. Detroit bitirilecek bir oyun. Yani zevkli bir oyun. Klasik Zeyn ya, sevmiyor hikayeli oyun. Oynayamadığını düşünüyor. Ben de oynayamıyordum eskiden. Ama oynaya oynaya hikayeli oyunu çözüyorsun, anladın mı? Yayın işin içine girince bir tık daha sıkıntı oluyor. Ama bunun yayınını yaptıkça öğreniyorsun nasıl yayın yapacağını. Ben de tam anlamıyla Okidoki Akbaş. Ben de bilmiyorum tam anlamıyla ne yapacağımı. <laughs> Ya hadi tamam.
Allah'ım yarabbim ya.
BF1 oynayacağız ha bu gece, kaybolma.
İndirdim Tedy.
Tamam Bermi. Sonraki yayınlarda oynarız.
Eyvallah.
Let's go! Tek de amına koyayım, tek de!
Ne var bugün? Vallahi bakarız ya. Bakarız ya.
Abi şunu söndürsem mi görmese?
Oğlum misafir la misafir. Tanrı misafiri.
Yerde mi yatırıyorsun?
La tanrı misafiri. Ben yerde yatıyorum peze. O şey dışarıdaki abinin o.
Kaan abi çok iyi şu an.
Oo geldi.
A girer mi?
Kanki dropta şu an kimse yok. A girmez girmez dropta.
Ananı sikeyim çok kötüyüm.
Bu iyi. Bu iyi. Bunu okeyiz. Bu güzel. Orospuluk yaptı burada. Bu da iyi. Bu da iyi. Bu nasıl gidiyor anlamadım ama.
Onun amı.
Gürkan'ın chatine dün bir tane kız geldi. Gürkan soruyor. Gerçek misin değil misin? Gerçek değilsen seni banlayacağım diyor. Sonra chatten biri şey yazdı. Ümit veriyor çünkü çocuğa yazdı. Hiç anlatamadım. Komik ama o zaman ya.
Ben valla ben de anlamadım.
Ne yaptın?
Bu ne ya?
Merhaba YouTube izleyicisi. Bu videoyu hala izleyip beğenip bir de abone olmadıysan seni götünden sikeyim.
İki tane
Ben sizin yerinizde oldum. Sıkıntı yok chatim. Sıkıntı yok.
Motor.
Videoyu hala izleyip beğenip bir de abone olmadıysan
Oğlum araba yayınları da gelsin be artık be yine. Çıkalım dolaşalım. Hani gidecek yer bulamıyorum açıkçası. Ama çıkıp da dolaşabiliriz, anladın mı? Gece vakti açarım şarkıyı. Sohbet muhabbet eşliğinde arabada yani kullanırız yani. Ve onu da düşünüyorum. Çok soğuk zaten, çok soğuk. Ama belki bir yaparız. Bir iki yere de giderim yani. Bilmiyorum, bakacağız.
Seni götünden sikeyim.
İki tane motorcu yaklaşacak birazdan, <laughs> cam açacağız, siktir git ya. <laughs> Geldi amına koyayım chat'e.
Kim o?
Anılcan.
Vallahi yaklaşsınlar, yanımda var. <laughs> 17 tane kişiye kadar gider kanka. Sıkıntı yok.
Ya oğlum ne böyle şey?
Aa beyler long spawn'ı bu. Tedy koş.
Ya bu ne kanka?
Kanka atıyorum flash'ını.
Onun sesi duydun mu?
Koş.
Benim adımın solundakini gördün mü kanka?
Lan koş atıyorum. Bir, diğerini de atıyorum.
Ya orospu bilerek atmamış kanka ya.
Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Son blokta kaldım. Ne oldu? Baksana şuraya. Son blokta kaldım. Lan orospu. Yani sikeceğim oyuncağını şimdi bak.
Arkanı dön arkana. Şş, küçük.
Dön lan arkana.
Oğlum ben ne güzel burada no clip moduna geçtim yanlışlıkla.
Çok şişman birinin sesini duydum. Çok şişman birinin sesini duydum.
Ay ne diyor?
Kim bu? Bizim izleyici bu büyük ihtimal. Bu kim? Bu hanginiz? Bu hanginiz?
Çok şişman birinin sesini duydum. Çok şişman birinin sesini duydum.
Ay ne diyor?
Ya bakın para bitti amına koyayım.
Oğlum ben kalmışım.
Long çıktı kanka.
Flash'ım var istiyorsanız.
İyi var fazlayız nokta ya.
Helal lan.
Helal
Helal lan.
Öldü mü o da?
Mid top mid top mid top mid son.
Öldü o da top mid. Helal olsun lan.
Aferin lan.
Aa bu
Çok kritik round he.
Oğlum lan amına koyayım.
Bu ne ya?
Mesela şu an ebeveynleriyle izleyen var mı acaba?
Ben.
Anne baba selam.
İzliyor.
Ben. Ali amcam selam.
Merhaba Ali amca, geleceğiz inşallah yakın zamanda mangala.
Ben bir isim biliyorum ebeveynleriyle izleyen.
Bak.
Yapma.
Bak.
Dedi.
Sövünce sövde oluyor kanka.
Abi.
Merak etme oğlum, yalnız değilsin Tacım, ben de oyundayım.
Böyle bir meme dönünce direkt Taha'ya döndürüyorum. Bütün fokus üstümde kalmasın diye Taha'ya döndürüyorum. Yemin ederim çok hoşuma gidiyor. Minimum.
Yürüdü yürüdü yürüdü, biri öldü.
Midi ver.
2 2 2, bir tane de short.
Öldün.
Öldü.
Oo güzel. Gün CS döndürelim ya. Eğimler yanıyor hazır.
O da orada, o da orada.
Hayır. Hayır orospu çocukları her yerde yanıyor.
<laughs> Hayır orospu çocukları hayır.
Kanka arkam önüm arkam.
Acı benim kanala baksa özür dilerim şimdiden. Bak ama. Ha YouTube'da mı? Hatırlat birazdan.
Bak bura 3 bura 3.
Buraya gol atmadı mı geri?
Koşuyor oğlum.
Kanka bu herif duyuyor ya onu bence. Aa!
Anne. Bu arkadaşlarımı ve chat'i sana şikayet edeceğim. Benim ayağım 47,5 diye gülüyorlar bana. Anne sen niye gülüyorsun? Anne ben Almanya'ya gideceğim dedim. 3-5 adım at zaten oradasın diyorlar. Anne ne doğru söylüyorlar ya.
Kal orada veya kal orada.
Bura bura bura. 47,5 ne amık troll müsün? Yo bir dakika dönme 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 açılma. Bu neydi lan?
Baş parmağının üstündeki o kılları hatırlıyorum.
Ya
Ben de diyorum bu klip neydi hani hiç hatırlamıyorum. Adam mı vurdu?
Benim ayağımda kıl yok lan dedi.
Dur dinleyemedik. Açılma.
Baş parmağının üstündeki o kılları hatırlıyorum.
Ya Trump'ın ne amına koydum. Benim ayağımda kıl yok lan dedi.
Baş parmakta hafif var hocam.
Vay amına koyayım.
Harbi varmış. Ne? Orospu çocuğu. Azıcık 2-3 tane sen bunun... Lan zaten sarı gözükmüyor. Işığa mı tuttun ayağımı amına koyayım?
Biliyoruz kardeşim bir şeyleri.
Bunu kabul etmiyorsan bir tane daha çekeceksin sonra alver yapacağız.
Biliyoruz bir şeyleri.
Olmayacak.
Hayır ben chatim istifa ediyor şey.
Yayında da öyle oldu.
İtiraf ediyor musunuz? Ananı istifa İtiraf.
ediyorum.
Konuş artık.
Lan
Konuş artık.
Ben gayim.
İtiraz ediyor musunuz?
Anıl'ın ayakları çok güzeldir ama.
Sağ ol.
Biliyorum.
Anne sen bunu dedin şimdi bak yağlayayım mı falan yazıyorlar chatte ya. Yani gülme komik değil ya.
Mermim yok, reload'dayım.
Ana. Ana.
Abi bunu söyleyebilir misin?
Heh, neyi söyleyeyim? Neyi
Söyle baba gel söyle.
Bir ben seni, iki seni ben, üç ben seni, dört seni ben, beş ben seni, altı ben seni, üstüne ben, hem ben seni hem seni ben.
Ali amca ben
Ayak sövdü gitti valla.
Oğlum sen ben bir şeyler dedi bak.
Ben seni dedi, 6 kere 7 kere dedi.
Ali abi yanlış anlama, küfre karşı diyorsun, gelip burada 7-8 kere sikiyorsun beni götümden.
Ali amca.
Ayıp denen bir şey var yayının orta yerinde ya.
Vay be.
Ben seni dedi 3-4 kere yetmez, 6-7 kere yetmez dedi, 8-9 kere dedi ya.
Harbiden.
Ben bu Arda'yı galiba mutluluktan atacağım ha. Kaan abi atayım mı?
Abi.
Gönder oğlum Bana ne, gönder gitsin.
Tamam. Yo ben onu çok sinir ediyor beni.
Tamam, gönder.
Kaan abi Arda abi la ananı Ya kanka.
Arda abi.
Berhim Ergün'ün iletişimi buyurun.
Merhaba Berhim dayı. Duyamıyorum, bir sene kulaklık bağlanıyor.
Ya kanka.
Berhim
Arda abi.
Bağlandık. Okey.
Ananı Arda. Ya kanka.
Ya.
Berhim Ergün'ün iletişimi buyurun.
Merhaba Berhim dayı.
Herkese soruyoruz.
Biz ayakkabı alacaktık da.
Evet.
Adidas marka 47,5 var mı elinde?
47,5 ne ama?
Bez burada.
Helal.
Kanka sen mal mısın ya? Senin attığı story'e bir bakar mısın?
Burada ayak var. Burada ayak var.
Bu kuzinin attığı mı?
Sen mi sordun Berhim TS'de?
Evet.
Ne? Yok bu şey Cibo'nun kameraya geçiş yapıyor odasına. VR'dan.
Yerde bok mu var oğlum, o ne soldaki?
Bak şimdi. Burada ayak var, bak ben onu yakaladım.
Abi yerin altına girdim.
Oğlum düştün ama.
Bak! Bak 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 baş parmak gördünüz mü? Ben diyorum acı.
Nerede lan?
He? Bu işte kanka.
Oğlum baş parmağına baksana, ayak el orta parmağı gibi amına.
<laughs> Kanka buna işte kolum molum diyor da bunu nerede görsem.
O eli olmasın?
Hayır, bunu nerede görsem tanırım. Eliyle şey tutuyor oğlum iki tane. El ele yapıyorlar, hemen geç burayı. <laughs> Hemen geç burayı.
Abi ayağın
Oha lan.
Ayağım mı gözüküyor?
Şunu parmak ucunda dursam boyun 2.20 santim oluyor.
Oha.
Ananı sikeyim, doğru söylüyor lan.
Argentavis sen niye abone değilsin lan?
Oğlum.
Oğlum oha lan.
Yoksa gizli abonelerden misin? Olup da gizli.
Beyler, çabuk bizim takımın birincisinde Luke.
Beyler tam gel amına koyayım, okey.
Gel mi de yiyorsa.
Buludum, hoş geldin canım.
Erel mi çağırıyor?
Önümüze ben tutuyorum önümüze.
Arkamızda. Tuttum ben de tuttum.
Bu ne?
Kanka atlar atlar atlamaz ben bunu öldüm işte.
Dostum hemen bu videoyu beğen ve çabuk abone ol. Teşekkür ederim.
Öldü.
Allah Ben skill'in ne olduğunu bilmiyorum ki ama Gürkan'ım.
Ultisi alıyor, takım arkadaşını ateş edip kurtarabiliyor seni Max.
He o şey kozaya çevirdi.
He kozaya çevirdi aynen öyle ultisi.
Bu el kelebek olmuşsun. Kozaydın ya.
Ahmet.
Yazık. Bende var.
Salak ya bu abi.
Saklanacak bir yer yok. Demek ki bir şey olmaz burada.
Tam uyardım o peni yak sana çevirirse bitersin diyorum. Ç'li ağzında kaldı kelime, çocuk öldü saniyede canı.
Yaratık kanka. Yaratık. Yaratık acı. Ya imkanı yok anladın mı? Şu 150 kere deneyim bir tane tutar belki.
Öldüm.
Bu canavar yavaş ya, bu bir şey yapamaz.
Alo. Onun. Yine korktum bak, biliyordum bu klibi.
Bak. Bak.
Sabın değil kendin.
Ne yapıyor ya bu? Ha ısınıyor.
Isıtsana beni.
Zeynep çok mal ya.
Öyle ısınmıyor mu lan o? Aa!
Sen.
Böyle bir şey mi var? Böyle bir şey mi var?
Baba ben bir vuracağım çıkacağım.
Ben de bilmiyordum lan.
Bir tane daha vuracağım. Sonra sayda geleceğim.
Tamam. Tamam okey. Ben ne yapacağım? Okey ben şurada
Bu çok kötü. Bu da çok kötü. Galiba vuramadığı sahne bu.
Aha A var.
Fazla var.
A geliyor, fazla geliyor.
Bir öldü C4.
Modlu o.
Ya. Gogo?
Ben bıçak atacaktım Cibo'ya.
Saygısızlık yaptık Kaan abi.
Ne saygısızlık yapacağım oğlum, hayırdır amına koyayım.
Oy! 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 Havalı bıçak he.
Yürür ha. Aha çıktı lan bebe.
Gördün.
Abi şu bana bir yardım amına kodum mavisi. Amına kodumun ardası.
Bu çift barette oynayabilen her bir vatandaşa helal olsun.
Atma orospu.
Ya ben ölüyorum ya kanka bir de burada. Ben ölüyorum ya. İşe bak ya. <clears throat> Ne oldu, kamera mı kasıyor lan?
Tek yapacaksın.
Oğlum benim yine kamera mı kasıyor kanka? Sikeceğim anasını bu kameranın ha şimdi. Alo. Ah. Ah. Oğlum bu kameraya ne oluyor? Isınıyor mu ya bu? Elgato ne yaptınız ya kameraya? OBS'ten mi oluyor onu da anlamadım ki hacı. Format mı lazım bilgisayara? Kasmıyor.
Tediko ne oynayacaksın?
Kanka CS MS dedik de bilmiyorum, bakarız ya.
İyi ben gidiyorum yatmaya o zaman. <laughs> Hadi görüşürüz.
Bye İyi geceler.
İyi geceler.
Güzel var. Paranoyak mısın sen? Yapma ya. Bir sıkıntı yok muydu hacı? İyi miydi kamera?
W atmak. At şu W adam. Oğlum ev verip W at.
İyiydi.
Tamam tamam.
Allah Allah. Ben format atayım o zaman bilgisayara
Bu kadar ya.
Bunlar kolay mıydı ya?
Sen benden izinsiz bir şey mi indirdin, virüs soktun
Yo.
Ya aynen kanka.
Allah Allah.
Aynen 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 burnuma bak.
Benim virüs yapmaz yani normalde. Abi geldiler.
Hadi bakalım. Kanka hep de bana denk geliyor ya.
Emerald'a dönüştürüyorsun. Sonra bir tane köylüden de deri alıyorsun.
Burada ölmezsin herhalde. Peki. Peki. Zeyno diyelim ya.
Bak galiba kasetin sonu yazıyor hep.
Şey düşünüyor hala, onu sevmediğini falan düşünüyor.
Bir dakika, dur. Şimdi biz babamızın bize söylediklerini anneme götürüp dedikodu mu yapacağız?
Hı hı.
Hadi yapalım.
Hadi.
Dur, benim annemle aramda bir bağ vardı, bekle.
Ne bağ? Göbek bağı.
Aa, evet, bir şey görüyorum.
Ne görüyorsun?
Bir su birikintisi. Bir banka var, evet. Bir yol. Gel, galiba buldum.
Ghostluyor mu?
Ghostladı amına koyayım.
Evet.
<laughs> Ghostladı amına koyayım.
Bunu alamazsın fail RP. Yapma. Yapma Attack on Titan'da
Şu VR'dan bize de lazım ya chat.
Yeme oldu.
Mahmut abi.
Şu VR'dan bize de lazım da işte çok para ya bu.
Bak şimdi sahilde
Gülüyor kanka. Bak hadi
Böyle bomba atamıyor.
Troll kanka Zeyno. Gogom sen. Short kalabalık Zeyno. Gogo short kalabalık.
Flash nereye çarptı amına koyayım? Adama niye gitmedi ya?
Normal Serbaz Jordan Aykren.
Argentavis mi be? Argentavis mi be? Abone olmuş. Hoş geldin yavrum. Hoş geldin. Kesene bereket, eyvallah. Ah lan tüh, nasıl oldu bu? Ya siktir git ya.
Usta Serbaz.
Eyvallah canım, hoş geldin.
Kocalığa kabul ediyor musun?
Tabii ki.
Bu kamera açısını nasıl yapıyorlar chat RP'de? Zeyno nasıl böyle izliyor? Alertler ekrana çıkmıyor mu? Şimdi çıkıyordur, pardon. Şimdi çıkıyordur. Aboneler falan çıkmadı mı ekrana? Ses gelmedi, doğru. Şimdi çıkıyordur, pardon, çok özür diliyorum, kapatmışım ayarı. Okidoki, güzel video olmuş Ahmetcan. Gelişiyor bak, bu çocuk harbi gelişiyor.